Sevgili ikizler, iyi şansla ilk defa belki de karşılaşacağınız bir iki bin yirmi bir söz konusu. Şansınız engelleri ortadan kaldıracak güçlü enerjileri beraberinde getirecek sizlere. Özellikle Jüpiter'in geçişine minnettar hissedebilirsiniz. Bugüne kadar gerçekleşmeyen plan ve hedeflerinizin iş hayatınızda, eğitim hayatınızda yeniden yapılanacağı bir döngüdesiniz. Fakat spekülatif yatırımlardan bilmediğiniz alanlara yatırım yapmak veya finansal konularla ilgili kazanacağım düşüncesiyle yönelmekten uzak durmalısınız. Kısa ve uzun vadede kazanımlarınızı arttırabileceğiniz, işinizle ilgili konularda kendinizi geliştirip eğiteceğiniz her alanda yer almanız, finansal konularda yaşadığınız zorlukları, mesleki konulardaki problemleri aşmanızı sağlayacak. Özel yaşamınızda ise bekar ikizler romantik ilişkilere adım atabilirler. Jüpiter'in ve Satürn'ün yerleşimi ilişkilerle ilgili konularda sürpriz etkileri beraberinde getirebilir, yakınlaşabilir. İlişkinizle ilgili gerginlikler, ayrılıklar söz konusuysa araya giren güzel niyetli insanların tavsiye ve önerileriyle ilişkinizi yeniden yapılandırabilirsiniz. Çalışmaya ve öğrenmeye odaklı olmalısınız bu yıl. Jüpiter ve Satürn pratik gelişmeler içerisinde yer almanın maddi manevi istikrarı getireceğini işaret ediyor sizler için. Profesyonelleşmek için seçtiğiniz alanda eğitime önem vermeniz fazlasıyla etkili olacak sizler için. Sağlığınızla ilgili konularda ise geçtiğimiz yıl oldukça zorluklar yaşadınız. iki bin yirmi bir ile birlikte kademeli olarak sağlığınızın güçleneceği enerjiler söz konusu. Fakat kronik sağlık problemleri olan ikizler her zaman dikkati elden bırakmamalısınız. Özellikle Şubat, Mayıs ve Eylül iki bin yirmi birde sağlığınızla ilgili hassasiyetinizin yüksek olması gereken enerjiler söz konusu. Gelirleriniz bu yıl geçtiğimiz iki yıla kadar son derece istikrarlı bir hal alabilir. Beklediğiniz bir ödemenin gelmesiyle arzu ettiğiniz bir mülkü veya gayrimenkulü satın alabilir, kredilere başvurup istediğiniz şeylere yatırım yapma planlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bekar ve ilişkisi olmayan ikizler bu sene sürpriz evliliklere adım atabilirler. Geçmişte herhangi bir ayrılık yaşadıysanız şimdi geçmişi noktalamalı. İlişkinizde sevgi varsa, emek varsa sizi uyaran dostlarınızın tavsiyelerine önem vermeli, ilişkinizi kurtarmak için tüm kalbinizle sevginizi ortaya koyabilmelisiniz. Pek çok eski mesele yılın ilk ayından itibaren sonlanacak. Hukuki problemleri Jüpiter'in enerjisiyle aşabileceğiniz, haksızlıklardan sonra gelen rahatsızlıklardan kurtulabilmenin özgürlüğüne erişeceğiniz enerjiler söz konusu. Jüpiter iki bin yirmi bir yılının ilk ayında doğum haritalarınızda sekizinci evinizde kalacak. Bu geçiş daha sonra dokuzuncu evinizde olacak. Nisan ayında Satürn de sekizinci evinizde geçerken gölge gezegenler Ketu ve Rahu'nun da yansımasıyla hayatınızda pek çok şeyi yeniden yapılandırabilmek, aktive edebilmek mümkün hale gelecek. Kariyer hayatınızda özellikle Şubat ve Mart'ta iniş çıkışlarla yüzleşmeniz gerekebilir. Bu süre zarfında iş arayanlar iş arkadaşlarından herhangi bir destek alamamak nedeniyle sıkıntılar yaşayabilirler. Bireysel yatırımlar, bireysel başvurular sizler için çok daha olumlu sonuçları beraberinde getirecektir. Finansal konularda ise kayıplar yaşamak istemiyorsanız başkalarına kefil olmak, başkalarının söylemleriyle yatırım planlarında olmaktan uzak durmalısınız. Aile üyelerinizin iş hayatınızda, eğitim hayatınızda desteğini alacağınız etkiler söz konusu. Fakat çocuklar ve ilişkilerle ilgili konularda değişik duygular, kaygılar, yanlışlara ve pişman olacağınız durumlara yol açabilir. Sizlere tavsiyem kendi merkezinizde kalın. Yaşanmışlıkların ve başkalarının sebep olduğu hataların tekrar etmemesi noktasında ruhunuzdaki ikilik halini dengede tutun. Dengede tutun ki iki bin yirmi bir yıkılmadan sonra yapılanmaları beraberinde getirsin sizlere. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.